Esnafa işte faizle kredi veriliyor. Caiz mi değil mi? Dört mezhebe göre enflasyon oranında veya altında faizin hükmü diye dört mezhebe göre haramdır kardeşim. Eğer sen bu durumdaki esnafa kredi mi vereceksin kardeşim? Yardım mı yapacaksın? Bu ne alacak, ne satacak? Onları finans kurumu üzerinden satın al, ona peşin alsın, veresiye satsın, banka finans kurumu ticaret yapsın, adam da faizden kurtulsun. Allah'ın ayeti açık değil mi? Ulemanın bu noktada fetvası açık değil mi? Bu zaruret olmaz kardeşim. Hacı amcaya demeli ki o sakallı halinle o parayı o bankaya yatırıyorsun ya, mahşer günü Allah'la savaşan biri olarak huzuru ilahiye geleceksin kardeşim. Seni namaz kurtaramaz, seni oruç kurtaramaz.